Evet, farklı olarak bugün sucuk verdik. Gri kedimiz ilk kez sucuk yiyor. Et yemiyor. Mama yemiyor. Sulu mama yemiyor. Salam yemiyor. Anne sütü. Bayağı zayıf kalmıştı. Şu anda sucuk verdik. Hayatında ilk kez sucukla tanışıyorlar. Sucuk yemeye başladılar. Ne kadar sevdiler. Hırlamayı duyuyor musunuz? Annesi de gitti şimdi. Mama getirirken gitti. O da açtı. Onu da bulalım. Ona da mama verelim. Alın bakalım. Size biraz daha mama verelim. Anneniz geldiğinde o da yesin. İstediğiniz kadar yiyin. Hem süt emdiniz şimdi. Hem de sucuk. Yumurtalı mı yapıp verseydik? Ne yapsaydık? Ne kadar çok sevdiler. Ne kadar çok sevdiler. Anam anam anam. Ya biraz önce emdiniz annenizi. Anneniz geldiğinde yesin bunu da. Eskiden sadece çiğneyip çiğneyip tükürüyorlardı. Suyunu emiyorlardı. Şimdi artık yiyebiliyorlar. Doydun değil mi?
Kemiklerin e, yalama diyelim işlemlerini yavrular yapıyor. Kim etlerini yavruları yalıyor. Kemiklerini de anneleri yiyor. Şimdi oyun başlayacak. Hadi görüşmek üzere. Ne oldu, duydun mu? Aa, bunun da gözü yine sıkıntılı. Senin gözüne de damla damlatmamız gerekiyor. Dur bakalım. Gel kuzum gel. Gel. Annesi de geldi. Ağzında ızgara et vardı. Bıraktı onu. Izgara tavuk. Gel, ne oldu gel. Ne oldu yavrum? Evet, annesi de artık yemeye başlayacak ama annesi genelde öğrencilerden dolayı hep e, tost içindeki sucukları yiyordu. İlk kez çiğ sucuk yiyor. Çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Bunlarla ilgilenmek çok güzel. Sadece bakımlarını, temizliklerini çok iyi yapmak lazım. Bakın bu kağıtları biz topladık. Bir yerlere koyduk ama oynamayı çok seviyorlar poşetlerle. Kesinlikle ısırmıyorlar, yemiyorlar. Bakın görüyor musunuz? Oynasınlar diye özellikle koyduk. Oyuncakları veriyoruz ama poşetle oynamayı, kuyrukla oynamayı çok seviyorlar. Birazdan onlar da toplayalım. Hadi bakayım, bugün poşetleri toplayacağım. Yeter.